Belli değil, yeter lan.
Başlattım.
Ben Lucian'a söverken.
Evet evet.
<laughs>
Bak hassas bir kalp kolay sikilir dedi.
Terbiyesiz Lucian ya. Kadınları kullanır. Ama bu Neeko'yu yakalarım. Az siktir, koşu yolunu atamadım.
Baksana bu ne? Bak bak yeter. Bak önümdeki milyonlardan oluyorum senin yüzünden.
Yine suç bende ya. Kanka kanka fenere fenere bas. Tamam, gerek kalmadı.
Gel lan gel gel gel.
Oğlum beni kırmıyor ya. Yerim seni. Seni öldürürüm Neeko bak. Bu ne kanka? Ne yapıyorsun?
Gragas geliyor. Hayır hayır yapma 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 yapma.
Oğlum orada olduğunu biliyorum diye. Çık oradan.
Yok ya. Böyle bir çar yok amına. Bak.
Soda iyisin. Beni kesemezler. Sen niye öldün? Ben canım az, canım az, canım az. Ölürüm işte, canım az diyorum.
Hemen geliyorum.
Ama mouse hassasiyeti kafayı yerse oynayamam.
Ben farm yapamazsam oynayamam. Yok yok yani öldüm.
Kanka bunları yememelisin yani.
Yine öldüm. Abi yemekle al- yemek yememekle alakası yok şu an yani.
Bir git atma lan aptal büyülerinden.
İğrenç bir çar.
Bıktım senden be.
İğrenç bir çar, yemin ederim iğrenç bir çar.
Aptal böcek. Bırak artık. Gel lan, sen yakalarsın da ben yakalayamaz mıyım lan? Sen beni hafife aldın köpek. Helal. Bunu al alırsam anamız. Atma artık. Git bu dünyadan. Senden nefret ediyorum. Neeko bir şey yapacak, hoplatacak, stun atacak. Yasuo da ulti atacak.
Çıldıracağım ya, çıldıracağım.
W ile kendini kuleden koruyacak. Garip şeyler yapacak. Ve biz öleceğiz. Bunun sonucunda paşacık ölecek ya. Ne istiyorsun lan? Gel buraya. Hadi. Gel, hadi gel oyna ya. Bu oyunu oynamanı istiyorum sen.
Oo.
Q'ya dört saniye. Ah menzil yetmiyor be. Ah cana bak be.
Ya.
Yani gel o zaman. Gel gel senle bir oyun oynayalım ha. Hadi. Şurada ben bir base atayım. <laughs> Bak girsin bana.
Ah keşke girse işte ya.
Girmedi be. Girse, girse hook'a atıp öldürecektim bacısını, kardeşini, herkese.
Bu katmana gerek bile olmazdı herhalde.
Burada olduğunu biliyordum senin ufaklık. Senin derdine derman olurum. Neeko. Kaç sen, kaç sen, kaç sen, kaç sen, kaç sen. Öldüm ben, kaç. Helal. Q yok, kaç, çekil, Q yok. Ama birden geldi Q.
Ben de...
Ama birden geldi işte, al şunu.
Lütfen oyna.
Al kalk kalk şuna gel şuna gel bas. Gel gidelim. Yemiyorum.
Şuna bir şey at şuna, aptal aptal konuşup.
Dersin ki.
Al işte.
Yeme onu yeme.
Yine aynı şeyler ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tek gitme o diyarlara. O diyarlara tek gitme. Ne yapıyorsun lan? Delirdin mi sen?
Hastası pislik karı. Zor alacağım ki onu ben.
Helal. Yardım bana yardım, Ahri burada. Aa. Aa.
Ne oluyor oğlum? Siktir gay yat. Saldı saldı. İstese alırdı. Gerizekalı büyük minyonuna çarp attı manyak Rosses Kane.
Bizim bot otoban mı olmuş bir tık?
Bilmem de ben birini otoban ettim. La Lucian boşluğa ulti mi atsın? Bunu yaparım. Bunu çok iyi biliyorsun. Ne oluyor? O sesler ne oğlum? Nerede ne geçiyor sizin oradan?
Kanka bilmiyorum, galiba tanklar buraya geldi.
<laughs>
Gel lan.
Güzel.
Bu Faker, Faker Madlife bir şeyler yapıyor Madlife. Gelirse gelirse ölür. Gelirse ölür. Gelmedi.
Gelmezse onun bacıyı sikim. Kanka yine bir şey yiyordum kafama. Annem arıyor, dur annem arıyor.
Aptal minyonlar bunlar.
Açamam. Anne dur oğlum, Kurtuluş Savaşı'nda dur.
Oyundayız lan.
Ne oluyor, nereye gittim? Bak. Hayır.
Kimse seni bir yere fırlatmıyor.
Kanka bu karakter ne böyle ya? Gerizekalı. Bir Q attı, canımın yarısı gitti. Sen kimsin? Buraya yardım lazım Allah aşkına. Kanka. Aa, ne yapıyor bu deli? Ne yapıyor be?
Gel buradan feministlere sesleniyorum. Burayı iyi dinleyin.
Bravo.
Erkek dediğin kadından karıdan kaçar mı lan? Eee?
Ne oluyor oğlum?
Bastım.
Oğlum salak mısınız siz?
Aldı Lucian. Kane Lucian.
Kane'e verdi. Hop, taktiksel bir kaçış, taktiksel.
Burada adam burada adam burada.
Orada değil, orada değil. Siktim, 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 siktim.
Ay ay. Koş koş koş. E at e at.
Koşuyorum, koşuyorum, bırak.
<laughs>
Bırak, bırak aptal yaratık. Çocuğa yardım. Kanka. Bir dur. Bir saniye bir dur.
Ben bunu yazarım.
Hah.
Gel sen bana bırt yazamazsın. Sen beni bırtlatamazsın Megas.
Ortalara ortalara totem koyacaksın kardeşim. Enayiler savaşsın, ben burada farm kasıyorum. Siktir.
Adam ya adam.
Aa.
Ez lan ezsin sen ez. Pis köpek lan Thresh'e. Şimdi diz çökeceksin. Kolay. Thanks.
Tamam, böylelikle bir videonun daha, bir videonun daha anasını sikelim.
Kendimize geldik. Arkadaşlar annelerinizi benim için öpün.